Evet arkadaşlar. Hocamızı aradık, duamızı ettirdik. Ve hocaya söylediğimiz, yani hocanın bize söylediği kadarıyla burada çok büyük, yüksek derecede bir enerjinin olduğunu ve <clears throat> yani buradaki varlıkların <clears throat> en kattar ve en acımasız varlık olduğunu falan söyledi. Bilmiyoruz işin asıl şeyini. Hocamız daha iyi bilir diyoruz.
Burası neresi?
Biraz daha iyi misin? Hoca okuduktan sonra biraz daha iyi oldu mu?
Yani başım ağrıyor ama biraz daha, yani biraz hafifledim ama başım ağrıyor yine.
Tamam. Geç önden geç. Devam et. Devam et. Korkma.
Nereye gidiyor?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ağaçtan ses geldi.
Bismillahirrahmanirrahim. Niyetimiz zarar vermek değil. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Burada tavan aralığı. Allahu Ekber.
Ya Allah, gidelim bence ya. Yani bence yeter bu kadar diye düşünüyorum ama.
Buraya kadar geldik. Burada araba var. Devam et. Bunlar ne?
Ne?
Boyayla yapmışlar galiba. Acaba diyorum ki harbiden bu ne? Boya mı bu? Zannımca boya.
Şurada da var.
İnşallah boya.
Burada var.
Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim.
De buraya bunların yapılma amacı ne?
Sanki çocuk resmiydi. Fark ettin mi? Bismillahirrahmanirrahim. Sesler geliyor evden.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
Kapı.
La havle ve la kuvvete illa billahil azim.
O kapı yerde değil miydi az önce? O kapı yerde değil mi?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hicran. Burada bir çocuk resmi var.
Evet, bir çocuk resmi sanki değil mi? Ama sanki kanla yapılmış gibi.
Şey diyor ya. Dediler ya. Neydi?
Ama sanki yani bu renkle boyanması yani sanki kanla çizilmiş gibi.
Allahu Ekber.
Yani arkadaşlar bunu bizim yaptığımızı düşünebilir mi? Şöyle yapalım hatta. Bakın bunu biz yapmadık. Biz yapsaydık elimiz boya olurdu.
Eline bak. Göster eline.
Sesler geliyor.
Boya olmadığını görsün insanlar.
Yani.
Yani bu yeni yapılan bir şey olsa arkadaşlar, illaki elimiz ya boya olurdu. Ama Allahu Ekber.
Ses var.
Ama bence Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ama bence yani bunu çizme amaçları ne? Acaba o hala o çocuğun burada oldu.
Anlamadım yani. Evet, ev var.
Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil azim. Bismillah. Bismillah. Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Artık korkudan daha tepki veremiyorum.
Aa.
Öyle söyleyeyim. Artık gidelim bence. Yani artık tepki vermekten başım çok ağrıyor.
Allahu Ekber.
Yine başım artık şiddetlendi benim.
Ya bence bu şeyleri bu çocukla o genç mi çizdi acaba diyorum. Da bu ne? Bu ne demek?
Yani ev döşek gibi olması.
Yani buradaki bu Allahu Ekber. Buradaki amaç ne?
Tepki vermekten gerçekten başım ağrıyor.
Şuraya bak. Çok değişik.
Her şeye bağırmak istemiyorum ama normal şeyler yaşanmıyor yani.
Bismillahirrahmanirrahim. Buraya gelen gençler mi geliyordu acaba? Allahu Ekber. Bir şey var mı?
Yok, yok da.
Arkadaşlar <laughs> ses geliyor. Bu ne? İşte.
Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay, konuşamadım.
Ne oldu?
Allah'ım. Şu vurdu bana.
Bu nereden geldi? Oo.
Bilmiyorum.
O dalda asılıydı bu.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bize bunu açsana bir. Tarih var mı üstünde bakalım.
Okul defteri gibi bir şey bu.
He. Ne defteri bu? Yani sen kurul toplantısı falan. Bırak ya.
Böyle bir şey.
Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir şey geldi. Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim.
Buradaki ne?
Bir şey. Çadır gibi şey.
Ne oldu?
Ya gidelim bence gerçekten. Ya sanki bana arkamdan bir şeyler geçiyor.
İçinden dua oku. Duayı kesme. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Şu gazeteyi versene.
Dışarıdan sesler geliyor.
Ev yıkılıyor. Gel gel bırak.
Gidelim.
Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi gidelim. Hadi çıkalım buradan. Çıkış neresiydi?
Bu tarafa gel. Allahu Ekber.
Ev yıkılıyor. Çıkalım buradan hadi.
Ev yıkılıyor. Allahu Ekber. Allah ala Seyyidina Muhammed. Çık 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 çık. Allahu Ekber. Çık çık çık. Çık geç. Geç. Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim. Ev yıkılıyor ya.
Ev yıkılıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gülme sesi mi geldi? Gülme sesi mi geldi?
Sesler geliyor. Gitmeyelim Emrah.
Bir şey mi gülüyor?
Tamam hadi gidelim bence, yeter bu kadar.
Allahu Ekber.
Emrah gidelim buradan, gerçekten normal değil yani.
Bir şey gülüyor.
Sanki
Allahu Ekber.
çok derinden böyle.
Bu eve girdik mi biz? Onunla ona girdik evet. Aşağı.
Emrah gitmeyelim bence. Emrah gidelim bence artık, hani uzatmayalım istersen. Çünkü gerçekten ben normal değil bir şey.
Oha! Bir şey geliyor. Bir şey geliyor.
Emrah.
Emrullah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Burası nasıl bir yer ya?
Emrullah gidelim artık, bence girmeyelim.
Gel.
Emrullah girmeyelim bence.
Bir şey geliyor.
Emrullah!
Burası nasıl bir yer ya? La havle ve la kuvvete illa billahil azim.
Buraya hiç girmeyelim bence. Şöyle. Böyle tutsana.
Elim bastı. Güzel. Gel bakalım ya dur. Allahu Ekber. Ateş var. Gel gel. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Hicran. Oh. Hicran. Hicran. Allahu Ekber. Hicran. Hicran. Az önce yanımdaydı. Bismillahirrahmanirrahim. Hicran. Allahu Ekber. Hicran. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Hicran. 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 Hicran kalk. Ne oldu? Allahu Ekber. Ne oldu? Sen az önce benim arkamda değil miydin?
Yok.
He?
Bilmiyorum ki. Hatırlamıyorum.
İyi misin?
Değilim.
Allahu Ekber.
Bilmiyorum. Ben burada durmak istemiyorum artık.
Kalk kalk.
Hadi ben durmak istemiyorum artık.
Tamam.
Hadi gidelim oğlum.
Tamam dur gideceğiz.
Hadi gidelim artık.
Sana burada. Ya sen benim peşimden geliyordun az önce.
Geldim kapıya.
Evet. Sen benim peşimden geliyordun.
Geldim.
İyi misin?
Başım çok ağrıyor.
Allahu Ekber.
Ama
Ev yıkıldı.
artık tepki bile veremiyorum. Gidelim artık. Hadi ne olur. Hadi gidelim.
Tamam tamam gideceğiz.
Başım dönüyor şu an.
Tamam. Tamam gideceğiz gel. Allahu Ekber. Tamam gideceğiz. Gel.
Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim. O ne?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Emrullah gidelim hadi. Emrullah gidelim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Emrullah hadi gidelim.
Tamam. Bismillah. Allahu Ekber.
Emrullah gidelim artık. Hadi Emrullah.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Her şey. Allahu Ekber.
Gidelim artık.
Yıkılıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Hicran iyi misin?
Hadi gidelim artık.
Hicran.
Gerçekten.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Emrullah hadi gidelim hadi.
Burası yıkılıyor.
Hadi gidelim artık. Yani daha durmak istemiyorum.
Tamam tamam gideceğiz. Sakin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Emrullah gidelim hadi.
Allahu Ekber, sese bak buraya gel.
Emrullah çık!
Bismillahirrahmanirrahim. Dur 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 dur. Dur sakin ol. Bu eve ne oluyor bir şeyler?
Emrullah bir şey ev dökülüyor Emrullah. Hadi çıkalım buradan.
Ev yıkılıyor. Allahu Ekber. Ne oldu? Ne oldu Hicran, ne görüyorsun? Bismillahirrahmanirrahim. Gel şuraya bir bakalım.
Emrullah buradan bir şey geçti sanki.
Ha?
Buradan bir şey geçti. Emrullah gitmeyelim artık. Gidelim Emrullah.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Hadi gidelim artık.
Tamam tamam gel. Gel gideceğiz gel. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Gitmeyelim.
Allah'ın adıyla benden uzak dur.
Emrullah gitmeyelim artık. Hadi gidelim.
Bura Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Emrullah gitme.
Bunlar ne?
Emrullah yürüyemiyorum. Hadi, hadi çıkalım artık ya.
Allahu Ekber.
Hadi daha tepki bile görünmüyor.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar, Hicran çok kötü. Az önce bayıldı. Ne oldu bilmiyorum. Allahu Ekber. Sesler geliyor. Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allahümme salli.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ın adıyla benden uzak dur. Allahu Ekber. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oradan bir şey geçti zaten. Hadi gidelim.
Gideceğiz. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor.
Allah.
Allahu Ekber.
Allah, gidelim artık hadi.
Burada ne var? Buraya bakacağım. Gel. Bir şey koşuyor.
Emrah.
Bir şey koşuyor lan. Lan.
Emrah.
Bir şey geliyor Hicran. Buraya gel. Biz nereye geldik?
Ben bilmiyorum. Burası neresi? Biz nereye çıktık? Emrah gitmeyelim oralara hadi.
Gel. Burada bir şey var. Destur. Hicran.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ayakkabı var. Oo.
Emrah hadi gidelim artık gerçekten. Çok yoruldum. Kendimi hissetmiyorum zaten.
Hicran. Burayı bitirmemiz lazım.
Ama burası çok, çok büyük yani burası.
İnsanlara bir söz verdik. Ve
Ya şu an normalde benim orada bayılmam. Ben oraya nasıl düştüm hatırlamıyorum ya.
sen en son benim peşimden geliyordun. Ne oldu? Yani oradaki olayını anlat, yani insanlar bilmek ister.
Hatırlamıyorum. Hayır yani bir an gözüm karardı ama evet.
Peşimden geliyordun, dışarı çıktım. Hani bir dışarı çıkalım, bir nefes alalım diye. Ve ateş gördüm ben dışarıda. Ateşe doğru koştum ve peşimden geliyordun. Ayak seslerini duydum.
Evet yani kapıya kadar geldim o an gözüm, evet
Yani hatta böyle sırtımdan tutunarak böyle geliyordun. Yani hissediyordum seni.
yani gözüm yani o
O an arkama döndüğümde ama hiç kimse yoktu.
an Emrah gerçekten ne yaşadım ben de bilmiyorum. Yani gözüm karardı. Bir an oraya yığıldım yani. Olduğum yere düştüm sandım ben. Ama gerçekten artık
Oo, sus. Sesleri alabiliyor musun? Gel. Yavaş yavaş gel. Ses geliyor. Ses geliyor. Yavaş yavaş. Yavaş, ne oluyor?
ben bilmiyorum. Yürüyemiyorum Emrah.
Gel. Destur. Allah'ım. Biz buraya doğru niye çıktık ya?
Ben bilmiyorum.
Ses geliyor. Sus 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 sus. Hicran. Ses geliyor. Hicran bir ses geliyor.
Evet, bir ses var.
Sesi duyuyorum.
Evet.
Çocuk ağlama sesi geliyor.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahu Ekber! Bismillah! Aa! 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 Aa!
Emrullah. Hadi gidelim artık hadi. Emrullah.
Aa!
Emrullah hadi gidelim.
Ayağım!
Emrullah. İyi misin?
Ayağım!
İyi misin? Emrullah sesler geliyor. Emrullah hadi kalk, hadi gidelim hadi.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. La havle ve la kuvvete illa billahil azim. Lan bir şey geliyor. Lan bir şey geliyor. Koş. Koş koş. Koş. Koş işte. Dur. Dur dur dur. Hacı'yı aramamız lazım. Hocayı aramamız lazım iyice.
Emrullah sesler geliyor.
Bu ne?
Emrullah. Emrullah biri geliyor.
Nerede?
Emrullah hadi gidelim Emrullah.
Allahu Ekber. Hicran. Burayı bitirmemiz lazım. Kaç. Kaç.